Burası. Burası benim evim. Evim. Evime hoş geldin. Bu inanılmaz. Bu artık gerçekten inanılmaz. O kadını burnumuzun dibine taşıdığınız yetmiyormuş gibi.
Hazal! Hazal, üslubuna dikkat et.
Size Kerem diyor. Size. Kerem? Kerem diyor. İkinci sınıf bir ajansın adını rezaletlerle duyurmuş modeli. Bütün kadınların nefretini kazanmış. Kaşından gözünden başka hiçbir vasfı olmayan eğitimsiz bir kadın Kerem Sancaktar'a adıyla hitap ediyor.
Hazal! Kendine gelmezsen bu evden gitmek zorunda kalacaksın. Sözlerine dikkat et ve kimin karşısında olduğunu unutma.
Ben bugüne kadar kimin karşısında olduğumu hiç unutmadım. Ya siz? Siz Kerem Bey? Bence siz unutuyorsunuz. Ve sorun da bu zaten. O kadın size kendinizi unutturdu.
Senin kendi iyiliğin için buna daha fazla devam etmene izin vermeyeceğim.
O adam bile o kadını başından attı. Alıp götürdüğü gibi sizin kapınıza geri bıraktı. Ama siz?
Ne dedin sen? Demek sendin. Yiğit Kozan'ı başımıza bela eden sendin. Gittin o adama Nur'un buraya taşındığını söyledin. Nasıl yaparsın bunu Hazal?
Ben sizi tutamadım. Belki Yiğit Kozan tutar dedim.
Sen bana ihanet ettin Hazal. Sen bana ihanet ettin. Sen benim elim ayağım her şeyim. Sen bana nasıl ihanet edersin Hazal?
Siz kendi kendinize ihanet ettiniz Kerem Bey. Ben size ihanet falan etmedim.
Yeter, bu evden derhal çık git. Derhal bu evden çık git. Ve giderken seni kovmamam için tek bir şey söyle. Seni kovmamam için tek bir şey söyle.
Beni kovarsanız konuşurum.
Ne?
Nur'a neden sizin için bu kadar özel olduğunu, neden onu ilk gördüğünüzden beri kimseye davranmadığınız gibi davrandığınızı, neden peşinde olduğunuzu, tek ve gerçek nedenini ona anlatırım. Boynundaki güya şirket tarafından takılan o gerdanlığın hikayesini anlatmakla başlarım mesela. Hatta bence o kadar uzun konuşmaya da gerek yok. İnci'nin tek bir fotoğrafını göstermem bile yeterli. Benim artık şirkete, işimin başına dönmem gerekiyor. Toplantıda görüşürüz. Kerem Bey. Aptal kız. Kendini neyin içine soktuğunu bir bilsen.
İyi günler. Ben hastanenizde kalan Mert Kozan'ın durumu hakkında bilgi almak için aramıştım. Nasıl acaba? Peki. Teşekkürler. İyi günler.
Topla şu suratını. Ne bu halin? Bunu sen istedin. Bu evi de, bu oynayacağın oyunu da sen istedin. Doğrusunu istedin. Doğrusunu yapacaksın. Somurtup durma artık. Eyvah, Elmas'ı arayacaktım ben. Ay öldürecek beni.
Kızım sen neredesin ya? Vallahi bak Kerem Bey için sormuyorum. Ama sen unuttun bizi. Ya bugün yeğenim babasına kavuşacak ama teyzesi ortalarda yok. Kızım ben şu anda ne yapıyorum biliyor musun? Yeni hayatımın ilk günü için kuaföre gidiyorum. Hem de Nazan cadısının kuaförüne. Oh, gıcıklık değil mi? İşte gitsin böyle kulağına kudursun yellos. Bana bak, aç şu telefonunu hemen ara beni, tamam mı? Hadi öptüm.
Ay Elmas'a.
Aradığınız kişiye şu an ulaşılamıyor.
E bu hayatta kapatmaz ki telefonunu. Ne hatlar çeviriyorsun yine Elmas'a? Ne hatlar çeviriyorsun?
Hiçbir sorunu yok. Durumu gayet iyi.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Öldü mü? Öldü mü bebeğim? Öldü mü?
Elmas, Elmas sakin ol. Sakin ol, hiçbir şey olmadı, sakin ol. Bak, sen uyurken doktor buradaydı. Durumunuz gayet iyiymiş. Birazdan sizi bizim hastaneye nakledeceğiz.
Niye? Karına yakın olalım da gelsin bizi öldürsün diye mi?
Elmas, hiç kimse size bir şey yapamaz.
Ya kadın bizi arabanın altına attı Cahit. Sen hala ne konuşuyorsun ya?
Bak, çiftliğe yakın olmanızı istiyorum. Benim güvendiğim bir hastanede olacaksınız. Birazdan sizi nakledecekler, tamam mı? Akşam ben de yanınıza geleceğim. Sen hiçbir şey düşünme. Nazan'ı falan unut. Ne olursun.